Taksim 33. Çöpe atan dost olsun tek, ona yazılmış çileli dizeleri. Ki çilem çilemizdi bilirsin. Kürtaj artığı bir bebeğin cami avlusuna bırakılması anında anasına son bakışıyla başlayan çilesi gibiydi çilemiz. Gecelerce bilinci kovan çaresiz acılar gibi, yatağa düşüren bir dermansız dert gibi, pençesine düşülen orta çağ vebası gibi, bir mevsim boyu çekilen sekerat gibi çilemiz. Kaç kez kaynar sular indi tepemizden, vedalarda kaç kez. Son vedamızda kavruldu yıldızlar gökte, ki Süreyya yıldızı da kaybolunca gözden, kulağımıza fısıldanan oldu: artık yine kendinlesin. Madem gittiğin yere çağırmıyorsun beni, ötelerdeki menziline madem, yüzüm gelmiyorsa gözlerinin önüne daha, anmaz oldunsa adımı ve Bakara'nın 255. ayetini okuyup üflemiyorsan artık içine, iç sesinle, içinden geçen can kurtaranın sesini de duymuyorsun demektir. Çağrılı olsam da gelemem yanına kendiliğimden, ki bak kanıyorum, kan kaybediyorum ben. Gittiğin yere yeniden gelemez misin ki sen?
Ki acaba dost açmış mıdır umuduyla baktığım elektronik mektup zarfları, dilsiz ve lisansız durmayın öyle gücenik. İnanıyorum ki hasretle yüreğim her sızladıkça bir göğüs kafesi gibi açılacaksınız bugün yarın sımsıcak. Değil mi ki yalnızca sonsuza susuzdur bu lebkuçen aşk? Ah! Derken bir varmış bir yokmuş. Konuşmaya başladığında söyleyebildiği ilk kelime üç harfli ve tek heceli kendi adıymış. Biri kırmızı, biri de mavi pabuçları varmış. Durdurak nedir bilmeden, büyüklerin aklının bile alamayacağı kadar kocaman dünyasında ayak basmadık yer bırakmayan okyanus gözlü bir çocuk yaşarmış. Afacan ve toprak kokulu, adı aşk. Ve üstadım, Alsancak Gar Camii İmamı Turcan'ı bilirsin. Şimdi kavruluyormuş o da aşktan ki oysa aşkın narı cehennem olduğu insanlık tarihi kadar eski bir yalandır. Evrenin görüp göreceği en büyük ve tek aşkı hakiki olan Yaradan'la son elçisinin aşkı kavruk savruk değildir. Başa taç, yürek bezeyen ve gönle sultandır aşk. Kimi duygular vardır, aşkımtırak ve dünya metası. Gelir geçer, yaşanır, tükenir ve biter. Tek tük aşklar da vardır ki, varı yoğu baştan ayağa hasret ve ışıltılı ilham ve efsunlarla gelen muhabbettir. Bütün berheva olacakların üzerinden aşkın olan ve ebediyete kavuşacak aşklar bunlardır. Selam olsun sana ey ölümsüz ve asri aşk. Bu arada hay hak kara gözüm deyip Esmail Hüsna'dan iki güzel ismi anarak seslendiğinde Hacivat arkadaşına, güya kara gözle nasıl arifane her sözü çağrışımla anlıyorsa, işte öyleyiz biz de. Kendimizden gurbete düştüğümüzdeki her ayrılıkta ve Aşk, söyle hayata, bir gölge oyunundan fazlası değilsin. Ki azizim, sen benim boş zamanlarımdın dediğin ve ben de mesai saatlerimdin dediğim günden beri yarım yamalak, kör topal bir yaşam kayıp gidiyor avuçlarımızdan. El yordamıyla geçiyor günlerimiz. Anlasana. Ah dünya, nasıl bir rüya bu? Her gün gördüğümüz, yeniden yaşamak dediğin. Anadan üryan bir yalan gibi serildi aramıza nicedir yeryüzü örtüsü. Salıncağını duaları arasında çoktan unutmuş, boşluktaki çocukluğuna bön bön kavuşamayan bir üvey üveyik gibi, en mahrem yerleri açıkta kalmış bir maymun gibi, avucumuzdan geçen yaşam çizgisinin üstüne savruldu alın yazısı harflerinin külü. Duydun mu? Yönsüzüz. Kendi ömürlerimizin sahte medyumuyuz. Ah dostum, kaldır yüzündeki küflü tebessümü ki ben gözümü açtığım her sabah cam küreme bir yaşam ekleyerek eksiliyorum ey hayat senden. Bağrıma bir akasya ek ne olur. Garibem ve kalbimde bir kürek mahkumu saklanır vişne ve nar ağaçlarının arasında. İşte sesleniyor bana hışırdayan kavakların içinden. Üşürsen içinden orman geçen şiirlerimden kozalaklar topla, sonra yak bir bir ruhunun hirasında, patlasın çıtırdayarak ateş böcekleri, ısınırsın. Duyup da işittiğim o yankılanan sesle içimden geçen ve nereye gittiğini hiç bilmediğim o tren kalbimin tünelinde birden duruverir. Şaşkın bakışlar, şaşılar ve şehlalar ve alacalar içinden geçip kaybolmuş mahcup bir sincap gibi yerime otururum, bilirsin, cam kenarına ve elimdeki kozalağı uzatırım kondüktöre. Biletsiz şairem, anlasana garibem, seferiyem. İçinden okyanus geçen böyle bir göz yok. Ondandır iç sesime dayanamayıp yüzsüz dönüşlerim sana aşk.
Ah ciğerime bir akasya ek ne olur ki çöpe atan dost olsun tek, ona yazılmış çileli dizeleri. Ah!